Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Hemen Spike'ı seçiyorum. Güzeldir Spike. Hemen bakın, bir tane maç yendim. Hemen hop geçiyoruz. Hemen gitmemiz lazım, yoksa o şeyi alamayız. Full bas, full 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 body. Öldük. <laughs> Full body full body derken. Aha, şöyle atalım. Allah senin belanı versin. Şu an bir kere öldüm. Kötü oynuyor ya. Bu arada arkadaşlar, bölümü sevmiyorsanız değiştirebilirim bölümü. Başka bir şey yapabilirim. Yani yoruma yazın. My Brawl Stars oynamayı sevmiyorsanız o zaman ne istiyorsanız onu yazın bu arada. Çünkü ben sizin isteğinize göre sizi niye kırayım ben mesela? Değil mi yani? Hayır. At, atmasın bana. Atarsa mahvolurum. O Allah. O şey, bu şemsiyeli var ya. Onun neydi? O bombası çok acayip şey yapıyor. Aha bak. Acayip zarar veriyor. Kazandılar. Evet, başlıktan gördüğünüz gibi oyun oyun atlıyoruz. Bu oyun oynama şeyi bildiğin. Sıradaki oyunumuza geçelim. Hop geç. Sıradaki oyunumuz bu. Hemen biz futbol şeyine geçelim. Heh. O olmasın. Olmuyor. Neyse, bunu oynamayalım. Evet, boss oynuyoruz. on yedinci şeydeyim. Yuh. Hemen geçtim. Bak bu süreli şey böyle. Bunu çoğu kişi oynamıyor da. Yani bunu da hemen bir maç oynayacağım. Çünkü beğenmezsiniz siz. Niye beğenesiniz ki? Bilmediğiniz oyunu. Bak buradan böyle düşersek hemen böyle batıyoruz. <laughs> Hemen böyle buradan böyle düşersek hemen batıyoruz. Sıradaki oyunumuza geçelim. Hop. Sıradaki oyunumuz X O X arkadaşlar. Şimdi ben hemen giriyorum. Şimdi o oraya koydu. Ben buraya koydum. Onu kapattım.
Aha, ne yapmaya çalışıyor bu? Ha, beni engelledi. Hiç kimse kazanamaz ki bunu. Bir daha. Kapatayım. Kapatayım. Allah belanı versin benim. Bir de gülüyor ya. Ee, şimdi ben akıllı bir şey yapabilir miyim burada? Hemen şimdi bir şey yapmalıyım. Belki o kazanabilir bir yerden. Ya bunu da kimse kazanamayacak zaten. Hemen o buraya koydu. Ben şuraya koydum. Allah belanı versin. İyi oynuyor ya. Sıradaki oyunumuz bu. Bekleyin ben göstereyim. Evet, sıradaki oyunumuz bu. Bunu herkes küçüklüğünde bir kere oynamıştır. Gerçekten ya. Herkes bir kere oynamıştır küçüklüğünde bunu. Bu arada or- ben hile söyleyeyim size bu oyunda. Ortalarda eğer dikkatli olursanız kazanabilirsiniz. Çünkü ortalarda herkes çok oluyor. Yani merkez orası, öyle diyeyim ben size. Şimdi siz de onu ne, şunu Allah belanı. Sıradaki oyunumuz Subway Surfers. Az önceki oyunu pek uzatmadım. O sinir bozucu. Hemen buna geçtim. Aha, yeni güncelleme. Bakalım ne kadar şey alabileceğiz. Oo, çok güzel lan. Hakikaten yeni güncelleme güzel olmuş değil mi? Oynayanlar varsa. Anam. Heh. Sonunda. Sonunda. Ya ben erken yapıyorum ya. Neyse hemen hemen yeni bir maça başladım. Bak bu sefer çok yapacağım. Aa, yeni güncelleme ama harika değil mi ya? Bilmem balıkların içinden geçiyorsun. Harika ya resmen. Bu arada kanala abone olun. Shorts atmıyordum, atmıyorum. Tabi bunu birisi izlerse en azından. Sıfır kişi izlerse ben kime anlatıyorum bunları? Öğretmenin sürekli dediğim max konuşma. <laughs> İşte like atın çünkü mükemmel videolar gelecek. Ya ben shorts çekince hemen öldük konuşurken. Sıradaki oyunumuz bu. Ben, ha, şey ben konuşmaya devam edeyim. Ben shorts atınca yüzümü gösterdiğimde hiç kimse beğenmiyor. Yani hiç kimse görmüyorlar bile videomu. Sıfır görüntülenme oluyor.
Ama yani işte o yüzden şey yapmıyorum pek. Öyle yüzümü göstermiyorum. Niye göstereyim ki hiç kimse like atmayacaksa? Ben ne yapayım o zaman? Evet, kaç, nereye? İkinci seviye. Çok güzel. Mükemmel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek. Ve yüzümü göstereceğim. Bu arada yüzümü shorts'u izleyenler yüzümü bilir bence. İşte abone olun yani. Hoşça kalın, güle güle kalın. Bay bay. Hop.